Ağrı Doğubayazıt Vatan Mahallesi'nden kiralık bahçeli ev. Bu kiralık bahçeli ev Vatan Mahallesi'nden şöyle görüyorsunuz. Şu tarafta taziye evi taraftır.
200 metrede fırın var.
200 metrede fırın var. Şu gördüğünüz yer adres net belli olsun diye. Burası da bir cadde köşe başı. Gördüğünüz gibi burası kiralıktır. Burası aylık kirası 2500'dür. Aylık kirası 2500 TL'dir. Kiralık da şurası ahır yeri. Şu gördüğünüz yer. Şurası ahır yeri. Burası da araba garajı. Şöyle gördüğünüz gibi arka tarafında ağaç bölümü. Ve duvarları komple hepsi yüksektir. Şöyle görüyorsunuz. Etrafı komple hepsi kapalı. Burası da evi içi şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi kiralık bahçeli yer. Eğer tutmak isteyen direkt gelip bakabilir. Şöyle görüyorsunuz. Burası da bir bölümdür. Burası da banyo bölümü. Burası da lavabo bölümü. Ve diğer odaya geçiyorum. Burası da bir bölümdür. Bahçeye bakıyor. Şöyle görüyorsunuz. Ve diğer tarafı size göstereceğim. Bu tarafta bir market asfaltta vardı. Şöyle görüyorsunuz. Bir market. Şurada servisler geçiyor. Şurada bir market. Gördüğünüz yer. Diğer tarafta da okul da bulunuyor. Yani burada okul da var. Şu gördüğünüz yer, şuradaki ağaç yanındaki bina da okuldur. Yani okula da yakındır. Kiralık bahçeli ev aylık kirası 2500'dür. Şurası da okul bölümüdür. Ağrı Doğubayazıt'ta.